Merhaba arkadaşlar. 2 Aralık 2020 Çarşamba İstanbul ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ve ikinci ayak çok karışık. Yazabildiğiniz kadar at yazmanızı tavsiye ederim. Sıralamam şu şekildedir. Birinci ayak 4, 3, 2, 6, 1, 7, 5, 10, 9, 8. İkinci ayak 4, 2, 5, 3, 1, 9, 6, 7, 8, 10, 11. Üçüncü ayak 5, 4 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 ile 9'u ilave edebilir. Dördüncü ayak 4, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8 ile 6'yı ilave edebilir. Beşinci ayakta 7 numara Miss Belgrad Kadir Tokaçoğlu'yla tek olur. Beşinci ayakta 7 numara Miss Belgrad tekimizdir. Son ayak 1 numara Heart of the King Ercan Çankaya ile tek olur. Son ayakta 1 numara Heart of the King tekimizdir. İstanbul ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.